Abla şunu yapmasan çok bulantı yapıyor, kusuyorum.
Hamile kalırsan daha çok canın yanar. Kendini topla da işine bak. Bu hafta da hasılatın kötü gelirse Yaman gözünün yaşına bakmaz.
Acıyacak mı?
Acıyacak. Bu gece dinlenirsin. Ortalık sakinleşene kadar pavyon yok. Deneyim önemli tabii.
Sırtlan geldi, paket soruyor.
Yaman ne dedi?
Adam çok ısrar etti. O da tamam dedi.
Telli. Hazırlan kızım, işe çıkıyorsun.
Sırtlan. Sırtlan geldi değil mi? Abla. Abla ne olur. Ona gönderme, söz çok çalışacağım.
Hadi hazırlan Bahar, hadi.
Çıkarayım mı?
Yok. O daha kaldıramaz. Mika, hazırlan.
Yardım edeyim mi? Kim o? Şeytan mı? Çok mu kötü?
Çok kötü. Nur bile kız yollamak istemez ona.
O zaman niye gidiyorsun?
Çünkü sırtlarında para çok. Biri gidecek. O olmaz, sen gider.
Bak ben ne yapıyorum. O adamlar tecavüz ederken ben orada yokum. Başka yere gidiyorum. Anneme, ablama, birlikte evde. Çok iyi herkes. Portakal var. Anneyi, ablayı. Ben onları hayal ediyorum. Çocuk Feli'yi hayal ediyor. O zaman dayanıyorum. Sen de hayal yap. Güzel şey hayal et.
Mika, bize ne alacaksın? Bari bir paket sigara al.
Hepimiz aynı çalışıyor. Sen nasıl böyle zengin?
Sen de aç gez, yeme, sigara fosfos içme, sen de biriktir.
Ne yapacaksın bu kadar para? Araba mı? Boğaz'da gezer. Oo, eğlenir.
Yeni bir hayat alacağım. Yaman dedi. Parayı biriktir, ondan sonra özgürsün. Kurtulacağım ben buradan. Kurtulacağız biz buradan.
Ne konuşacaksın benimle?
Sen bana dedin ki borcun çok var. Borcunu öde, ondan sonra özgürsün dedin. Öyle dedin.
Demişimdir.
Para tamam, borcumu ödeyeceğim.
O kadar biriktirdin mi kız?
Yemek bile almadım. Aç yattım. Bir çorap bile yok. Sigara yok. Hepsini biriktirdim.
Borcunu öde. Ondan sonra özgürsün dedin. Söz verdin.
Vermişimdir.
Para tamam. Borç bitti.
Yalan söyledim. Hiçbir yere gidemezsiniz. Hiçbir yere.
Allah'ım yardım et.